Ya biz şunu anlamıyoruz. İnsan insandır her yerde. Bunun Mısırlısı, Alevisi, Kürdü, Türkü, Beşiktaşlısı, Fenerbahçelisi yok.
Evet.
İnsan insandır. İnsana yapılan zulüm her zaman protesto edilmelidir.
Elbette stüdyo konuğumuzsa Ankara Fenerbahçeliler Derneği Genel Sekreteri Yasemin Duru. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, genel olarak tribün terörü, tribün e, yasakları, yeni uygulamalar hepsini konuşacağız ama da neler söylemek gerekir?
Yani yasak olayı zaten başlı başına bir kötü bir sonucu kötü olacak bir şeyler. Ya, yasak, her şey yasak. Tribüne yasak koyamazsınız. Bugün gördük. Beşiktaş e, maçında her yer Taksim, her yer direniş. Bu ruhu öldüremezsiniz yasaklayarak. Bununla olmaz. Tribüne siyaset sokmamak için olduğunu söylüyorsunuz ama ilk başta bizim bakalım bütün e, iktidar üyeleri, bütün bakanlar, milletvekilleri zaten birebir sporun, siyasetin içinde. Kimsenin sesini kısamazsınız. Tribün öyle bir kitle ki onlara istediğiniz şeyi yaptıramazsınız. Her şey doğaldır. Doğal bir şekilde gelişir.
Hı hı.
Yani biz şu dakikada şunu yapalım, bu dakikada bunu yapalım, işte hep birlikte şöyle yapalım, öyle bir şey yok. Bu sesi kısmanız mümkün değil. Polis de koysanız, bir de siz polisle bugüne kadar hangi toplumsal olayda başarı sağladınız ki tribünlere polisi sokuyorsunuz? Bu son derece saçma bir olay. Sporda siyaset olmaz diyorsunuz. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ı hatırlıyorum. Fenerbahçe'nin İstanbul Büyükşehir e, Belediyesi karşısında aldığı yenilgiden sonra bize sitemlerini iletti.
E, Fenerbahçe'nin iki sıfır yenilmesi çok garip. Onun iki sıfır yenilmesi Akhisar Belediyespor'un işini zora soktu. Kızmıyor da değilim.
Neden? Akhisarspor'u zora soktuğumuz için. E peki bu siyaset olmuyor mu?
Hı hı.
Yani bir başbakan yardımcısı bunu söyleyebiliyor mu?
Aslında bunu örnekleri sıralayabiliyoruz. Pek çok örneği var bunun.
Örnekler inanılmaz e, derecede.
Hı hı.
Bakalım yine Sayın Bakan Suat Kılıç spora siyaseti sokmamak için bir dizi önlemler alıyor. Fakat e, Samsunspor'un e, transferlerinde imza atma törenlerinde kendisini başrolde görüyoruz.
Yasal mı bu mesela?
Soruyorum, yasal mı bu zaten? Ben de kendisine sormak istiyorum. Cevabını da istiyorum bunun.
Hı hı.
Bu siyaset olmuyor mu?
E son örneğini zaten bir iki gün önce gördük. E, Konyaspor, Torku Konyaspor maçında e, hem A K'li, A K P'li bir vekil hem de Konyaspor'un başkanı Mursi atkıları takarak tribünde oturdular.
Evet.
E, Emre Belözoğlu Rabia işareti yaptı.
Evet.
Yani bunlar siyaset değil mi? Ya da siyaset mi?
Ya biz şunu anlamıyoruz.
İnsan insandır her yerde. Bunun Mısırlısı, Alevisi, Kürdü, Türkü, Beşiktaşlısı, Fenerbahçelisi yok.
Evet.
İnsan insandır. İnsana yapılan zulüm her zaman protesto edilmelidir. Buna hiç kimsenin bir itirazı olacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Ama tabii bazı şeyleri görmeyip de bazı şeyleri gördüğünüz zaman, evet,
Görüntülerde, ekranlarda oturanlar e, işte bir de genç Fenerbahçeliler, e, G F B e, pankart açtı. Şimdi bu siyaset değil mi? Mursi'ye selam, direnişe devam. Ekranlarda şu anda açtıkları pankartlar.
evet Sayın Bakan e, soruşturma açacak mı acaba bu konuda? Onu da merak ediyorum. Yani e, tribünlerde siyaset mi yasak, muhalefet mi yasak? Öncelikle Sayın Bakan'ın buna bir karar vermesi gerekiyor bence. E, benim gibi düşünen pek çok taraftar olduğunu da düşünüyorum. Emre'nin hareketine gelince çok kötü niyetle yapılmış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama sen orada o hareketi yaparken e, geçen ay kaybettiğimiz beş tane fidanımız var. Yani buna bir tepki vermemek, böyle bir olaya tepki vermektir. Emre bunu neden yaptı demek değildir bu. Yani biz taraftar olarak kendisine e, biraz kırıldık bu konuda. Bilemiyorum tabii, destekleyen de var, desteklemeyen de, ama kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Emre bu hareketi yapmakta tabii ki özgürdür. Ona hiç kimse bir şey söyleyemez.
Elbette, elbette.
Ama sen yanı başındaki olayı görmeyip de bu hareketi yaparsan işte o zaman tepki görürsün. Bu da taraftara mal olmuş, takımın kaptanlığını yapmış bir kişi için taraftarın sitemi de son derece doğaldır diye düşünüyorum. Dediğim gibi insan insandır. İnsana yapılan zulüm her yerde protesto edilmelidir. Bunun ne A K P'lisi ne...
Şimdi bunun çizgilerini nasıl ayıracaklar? Ben bunu merak ediyorum. Şimdi e, Gezi direnişiyle ilgili slogan atmak e, ya da işte sık bakalım, biber gazı sık bakalım diye slogan atmak, e, bir şekilde tutuklananlar oldu, gözaltına alınanlar oldu Gezi direnişi sürecinde.
Evet.
Bunlar e, suç teşkil ediyor diye iddianamelere girdi. E, bir yandan Mursi'ye destek, selam pankartları açıldı şu anda.
Evet.
İşte e, Rabia işareti falan.
Evet.
Hangisi siyasidir, hangisi değildir, kim karar verecek, neye göre karar verecek ve bunun e, siyaset olup olmadığına e, hangi merci karar verecek? Şimdi tek tek polisler dizecekler ama e, nasıl işleyecek bu sistem?
Evet.
Merak edilen soru da bu.
Bakın işin açıkçası Gezi ruhu hepimize çok şey öğretti. Bunu hiç kimse Türkiye'de inkar edemez. Ancak şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Ee, biz Fenerbahçeliler direnişi Gezi ruhundan iki sene önce başlatmıştık.
Evet, bir de öyle bir süreç var değil mi?
Evet. Şimdi bu süreçte şöyle de bir durum oldu.
Ee,
Kimse bizi görmedi ya da görmek istemedi. Tabii mutlaka biliniyordu. Biz her yerde direnişimizi yaptık. Takımımıza da sahip çıktık, kulübümüze de, başkanımıza da. İki sene öncesinden böyle bir süreç yaşadık biz zaten.
E, her yerde de direniyorduk. Her yerde de tepkimizi dile getiriyorduk. Bu sık bakalımı biz iki senedir e, dillerimizde sürekli söyle, bir tane çevik kuvvet polisi görsek biz bunu zaten dile getirir söyleriz. Ama bu bugüne kadar görünmedi. Ne zaman ki Gezi'de hiç kimsenin bir araya gelemez dediği, özellikle üç Temmuz'dan sonra yayılan bu düşmanlık e, ateşiyle birlikte hiçbir taraftar yan yana gelemez dendiği noktada bu Gezi olayları patlak verdi.
Sonra da İstanbul United diye bir şey oluştu.
İstanbul United oluştu ve e, gördük ki biz taraftarlar bir araya gelebiliyorlar.
Evet.
Birbirlerinin atkılarını takabiliyorlar. Böyle bir kardeşlik ortamı yaratabiliyorlar. Ya bırakın da bu ortam devam etsin. Siz siyasi sloganı ayıramazsınız. Size göre siyasi slogan nedir? Bana göre nedir? Yani e, bunun bir ayrımı yok.
Hı hı.
Ben de Sayın Bakan'a sormak istiyorum. Şimdi biz tribünde muhalefet mi yapmayacağız? Onlara karşı siyaset mi yapmayacağız? Yani biz bunu bir çözelim. Ben ve benim gibi pek çok taraftar eminim bu sorunun cevabını arıyor. Yani siz birebir siyasetle sporun içine bulaşmışken tribünde sesi kısmak veya önlem almak, yani burada başarısız olacaksınız.
Şimdi çarşıdan da bir temsilci elbette katılacak ve bunları değerlendirecek ama şimdi bu maçla ilgili de e, hazırda böyle sloganlar atılmışken insanın kafasında da bir sürü soru oluşuyor. E, Fenerbahçe'de de bu elbette var, pek çok takımda var ama özellikle çarşı grubunun ruhunda zaten sloganları çarşı her şeye karşı.
Evet.
Yeri geliyor doğalgaz zammını protesto ediyorlar. Yeri geliyor işte Japonya'daki depremle ilgili pankart açıyorlar. E, toplumsal her olayla ilgili seslerini duyuran böyle bir ruhları, böyle bir asi yapıları var. Şimdi bu yasaklar pek çok taraftarı etkileyecek ama e, şimdi bu maçta da gördük. Çar- çarşı ruhuna zannediyorum tamamen ters.
Tamamen ters. Çarşıyı seviyoruz, öyle söyleyelim.
Hı hı.
Ee, ama şunu da belirtmek isterim ki çarşı evet bu olaylarda çok ön plana çıktı. Ama bizim şöyle bir taraftar profilimiz var. Biz münferit taraftarlar olarak, yani herhangi bir gruba bağlı olmadan tribün grubuna ama çok iyi tribüncüler olarak biz zaten bütün e, her şeye karşıydık biz de. Ama çarşının tabii bir avantajı olayların onların olduğu bölgede cereyan ediyor olması, artı e, süre gelen bir karşı çıkışları.
Hı hı. Ama şimdi ilk gezi olayları başladığında binlerce Fenerbahçe taraftarının yani o köprüyü geçmesinde hiç kimse zaten, yani tarihe geçti, onu unutamaz.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
on bin kişinin üzerinde e, kalktılar Kadıköy'den yürüdüler yani böyle bir e, olgu.
Evet, evet. Ama bizim de bu ruh zaten kendisinde insani özellikler olan Bir takım şeyleri düşünebilen, görebilen herkes de vardır diye düşünüyorum. Yani bu ruhun da takımı olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Çarşı ön plana çıktı, evet, ama Fenerbahçe'de en az çarşı kadar bu olayların,
Fenerbahçe, Galatasaray hepsi Adana Demirspor, yani hiçbir araya gelmez dediğimiz takımlar.
evet, evet, Karşıyaka, Göztepe, Adana Spor, Adana Demirspor, yani demek ki e, bir noktada buluşma imkanı olabiliyor.
Karşıyaka, Göztepe, Adana Demir. Evet. Hı hı.
E siz şimdi bunu ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz. Ya neyi ispatlamaya çalışıyorsunuz? Bu muhalefet sesini kıstıramazsınız. Orada çünkü profili değişik o kadar fazla insan var ki. Ben ve benim gibi insanlar var, işte gençler var, doksanlı yılların çocukları var, okuyan var, üniversiteli var. Birini sustursanız birini, hepimizi nasıl içeriye alacaksınız?
Evet.
Bu mümkün mü? Böyle bir hapishane var mı?
Şimdi bütün bunları konuşalım ama ben biraz da on iki Mayıs iki bin on ikiye dönmek istiyorum. Hiçbir televizyon kanalı bunu e, yayınlamadı.
Evet.
Çok sert bir müdahale oldu Fenerbahçe taraftarına.
Evet. Evet.
E, gaz bombaları, işte yine biber gazları, tazyikli sular. O görüntüler şimdi ekranlarda. Onun üzerine konuşmak istiyorum çünkü e, Yasemin siz de oradaydınız ve biliyorum ki ayağınıza bilerek ve isteyerek, hedef gözeterek gaz fişeği sıkıldı.
Evet. Evet.
Defalarca ameliyat geçirdiniz. Neler yaşadınız o gün?
Şimdi o günü anlatırken bile insanın tüyleri diken diken oluyor. on iki Mayıs bizim içimizde büyük bir acıdır. Maalesef ki ana akım medya dediğimiz e, medya grubu e, yine penguenleri göstererek bizlerden uzak durdu. Sanki cüzzamlıymışız gibi. Biz zaten iki senedir bu direnişimiz esnasında her gittiğimiz duruşmada bu gazı falan yiyorduk.
Şimdi neden gaz sıkıldı? Olayın başına dönersek. Şimdi maç bitti.
Şimdi maç bitti.
Galatasaray e, kupa alacak.
Galatasaray kupa alacak.
Sonra ne oldu?
Maç bittikten sonra biz futbolcularımızın ağladığını gördük, gözyaşlarını. Çok duygusal oluyorsunuz o maçı seyrederken orada. Biz zaten iki senedir çok başka şeylerle de boğuşuyoruz. Bizim için anlamı da farklıydı. Biz de duygusal olduk. Takımımızı çağırdık, alkışladık. İnanın ilk sekiz dakikada çıkmış bir tek olay yoktur. Ve bu ilk sekiz dakikayı hiçbir medya kurum ve kuruluşu dile getirmedi. Bizleri sanki Galatasaray şampiyon oldu diye bunun hırçınlığıyla polise saldırıp ortalığı darmadağın ettiğimiz gibi bir algı yaratıldı. Tamamen yanlıştır. Birebir yaşayan birisi olarak söylüyorum ben bunu.
Hı hı.
on iki Mayıs iki bin on ikide polis tarafından Fenerbahçe taraftarı katledilmiştir.
Bunu en canlı, en yakın yaşayanlardan biriyim.
Çok net hatırlıyorum ben de o günü, evet.
İlk sekiz dakika hiçbir olay olmadı. Sonra dört beş polisin Türk Telekom'a karşı yaptığı bir takım hareketler vardı ve engellilerin de olduğu bir yerdir orası.
Hı hı. Evet.
Orada bir gaz atma olayı başlayınca,
Yani şu an stadın içini görüyoruz. Stadın içi dumandan görünmüyor. Yani o gaz bombaları ne kadar çok atıldıysa.
evet, kesinlikle öyleydi ve düşünün ki stat içindesiniz, hiçbir hava sirkülasyonu yok.
Evet.
Yani şöyle bir kanı yerleşiyor, tamam artık buraya kadar biz ölüyoruz burada. Ee, bu, bunu hissediyorsunuz, nefes alamıyorsunuz, gözünüz görmüyor.
Bunu hisset, bunu hissediyor değil mi insan?
Yine de biz Fenerbahçe taraftarı alışkın olduğumuz için stat'tan çıkarken herhangi bir e, ezilme, ölüm olaylarıyla sonuçlanmadı. Herkes birbirine yardım etti. Ben orada çocuklar gördüm. Tuvalet sularına, yerdeki tuvaletin suyuna yüzünü sokan çocuklar vardı sekiz on yaşında. Astımlı insanlar vardı.
Şöyle yapalım o zaman. Şimdi Twitter üzerinden bize ulaşın, mesajlarınızı atın, interaktif yapalım bu programı değerli izleyiciler. Ee, sorularınızı Yasemin Hanım'a ve bana sorularınızı yöneltin. Çünkü örneğin benim önümde de açık. E, diyorlar ki Fenerbahçe camiası ile ilgili böyle şeyler söylüyor Yasemin Hanım ama e, Mursi ile ilgili bayrak da açmıştı bu camia. Dolayısıyla hani e, çok inandırıcı.
Yalnız bunu camiaya e, mal etmemek e, gerekiyor.
Şimdi bunu, bunu netleştirelim o halde. Genç Fenerbahçeliler bunu yaptı.
Evet.
O halde biz birazdan şöyle yapalım. E, sol açığı bağlayalım telefona.
Evet, lütfen.
Zaten bağlayacaktık Sevgi Hanım'ı. Sol açıktan e, alalım görüşlerini. E, yani bu algı neden oluştu?
Ben hemen şunu ilave etmek istiyorum. Ee, orada açılan o e, pankart kesinlikle Fenerbahçe taraftarının tamamını temsil etmemektedir.
Evet.
Ben ve benim gibi düşünen kişiler kendi içinde tribünde mutlaka ayrılıklar vardır.
Yani kendi içinde ayrılıyor mu? Bunu bir... Hı hı.
Ama genç G F B'nin bir özelliği e, şeye, iktidara yakın olmasıdır. Yani e, bunun gerçekten soruşturulup soruşturulmayacağını ben çok merak ediyorum ve soruyorum yani. Bu da siyasi bir olay. Hadi bakalım soruşturma açın o zaman buna da.
Hı hı.
Madem öyleyse. Yani soruşturmalar muhalif kişilere mi açılacak yoksa siyaset girdi aman onu da yapalım bunu da yapalım mı? Ve ben çok rica ediyorum lütfen bir grubun açtığı pankartla Fenerbahçe taraftarını kimse değerlendirmeye kalkmasın.
Şimdi genç Fenerbahçelilerin açtığı bu pankart önümdeki Twitter'a baktığımda tüm Fenerbahçe camiasına atfedilmiş gibi aktarıyorum.
Hı. Kesinlikle bunu kabul etmiyoruz.
E, şu anda Sevgi Hanım telefon attığımızda e, sol açıktan Sevgi İlgezdi.
Evet.
Sol açık da e, Fenerbahçe'nin taraftar grubu. İyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
E, tribün yasaklarını konuşuyoruz. Aslında bunları konuşacağız. E, çünkü, çünkü çok fazla yasak ve yeni düzenlemeler geliyor. Yüz tanıma sistemi, alkol kontrolleri, pankart yasakları vesaire çok fazla bunlarla ilgili e, söylemi olacak ama en son konuştuğumuz noktadan ben giriş yapmak istiyorum.
E-bilet.
Genç Fenerbahçeliler bir pankart açtılar. Mursi'ye destek, direnişe selam diye ve bu tüm Fenerbahçe camiasınınmış gibi algılandı. Sol açık olarak Fenerbahçe'nin bir taraftar grubu olan bir diğer taraftar grubu olarak siz neler düşünüyorsunuz? Ne düşünüyor Sol Açık?
Şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim. Evet, dün statta Konyaspor maçında böyle bir pankart açıldı ama bundan iki hafta önceki Fenerbahçe'nin Avrupa maçlarında da düzenli olarak her yer Taksim, her yer direniş, direniş sloganları atıldı. Ee, bunun öncesinde son lig maçı yine Galatasaray maçıylaydı. O maçta diye sloganlar atmıştık. Bizim derdimiz şöyle bir şey. Biz e, muhalefetin sesinin kısılmamasını istiyoruz. Ama bunun yanında elbette eğer Mısır'da bir katliam varsa birileri o ilgili bir sorun yok. Orada da insanlar ölüyor.
Evet.
Ama oradaki insanların ölümünü görmezden gelelim demiyoruz.
Telefon bağlantısında bir e, sıkıntı mı var arkadaşlar? E, tuşa değiyorsunuz zannediyorum kula kulağınızdan çünkü bizim sistemle ilgili bir sıkıntı yokmuş arkadaşlar. Araya tuş sesi giriyor da sizi duyamıyoruz o yüzden.
Şu an geliyor mu sesim? Şu an sesim geliyor mu?
Şu an çok net geliyor. Buyurun lütfen.
Tamam. Ee, o zaman en baştan söyleyeyim. Evet, e, dün Konyaspor maçında böyle bir e, pankart açıldı.
Hı hı.
Biz elbette ki Mısır'da yaşanan katliamı üzüntüyle izliyoruz. Çünkü her yerde insan ve can en önemli değer.
Hı hı.
Ama bizim derdimiz şöyle bir şey. E, biz Taksim'de yaşananları, ülkemde ölen beş tane insanı, doğuda ölen Medeni Yıldırım'ı, on bir tane gencin gözünün kör olmasını da unutalım istemiyoruz. Hepsini bir anda anabileceğimizi düşünüyoruz. E, Genç Fenerbahçe tüm Fenerbahçe taraftarlarını kapsayan bir taraftar değildir.
Evet.
Genç Fenerbahçe kendi kitlesine hitap eder. Ama bu da şunu gösterdi bize. Evet, G F B bu pankartı açtığında bu siyaset olmuyor. Çünkü egemenin istediğini yapmış oluyor. Ama bugün Beşiktaş tribünü, Fenerbahçe tribünü, her yer Taksim, her yer direniş derse bu siyaset oluyor. Çünkü tribünde yasaklanmaya çalışan şey siyaset değil, muhalefet.
Evet. Ee, peki genel olarak o zaman yasakları konuşalım biraz. Sol açık e, taraftar grubunun bu konuyla ilgili düşünceleri. Şimdi deplasmana gidişle ilgili sıkıntı olacak. E, polisler olacak, sivil polisler e, statta olacak, yüz tanıma sistemleri olacak, alkol kontrolleri var girişte, pankart yasakları var, slogan yasakları var, var da var yani. E, sol açık genel olarak bunlarla ilgili neler düşünüyor?
Yani aslında biz şöyle düşünüyoruz. Her yasaklama kendi çözümünü de beraberinde getirecektir.
Hı hı.
İki yıldır biz devamlı kendi sayfamızdan ve diğer muhalif taraftar grupları kendi sayfamızdan bunların sinyalini veriyorduk. E-bilet diye bir uygulama geliyor. E-biletle siz şifreleniyorsunuz diye bir uygulama geliyor. Biz bunu zaten anlatmaya çalışıyorduk. Ee, ben şeye inanıyorum. Yani orantısız zekaya çok inanıyorum. Taraftar kendi orantısız zekasıyla bunların cevabını vereceğine de çok inanıyorum. Yasaklamalar sadece hiçbir şeyi engellemeyecek, bizim direncimizi arttıracak, direnişimizi güçlendirecektir.
Ee, şunu da belirtmek isterim. Zannediyorum Türk tarihinde ilk kez böyle kadın kadına futbol <laughs> konuşuyoruz, değil mi? Ee, o da o da çok hoşuma gitti şu an.
Evet, evet. Ben burada hemen şunu iletmek istiyorum. Bu da Halk T V'ye yakıştı zaten. Kadınları sokakta görmeye bile tahammül edemeyen bir zihniyetin karşısında biz hem tribünlerde varız hem de bugün Halk T V'de bu şekilde programdayız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Gayet keyifli geçiyor. Şimdi e, bu önlemler alınırken aslında şu söylendi. Dendi ki işte e, olaylar çıkıyor, alkol alıp geliyorlar, e, bir şekilde saldırganlıklar oluyor. Tüm bunlara paket olarak şöyle bir bakacak olursak işte polislerin orada bulunması ile ilgili de. Aslında şöyle bir e, düzenleme de olacak mı? Yani e, bir şekilde olayların önüne geçmek için tribün terörü denen bir şey de var. Biliyorsunuz e, geçtiğimiz günlerde de bir kişi öldürüldü.
Evet.
Bunların önüne de geçebilir mi? Yani bir anlamda iyi bir şey midir bu? Yoksa çok mu abartıldı? Sadece siyasi mi? Sadece muhalefeti engellemek mi? Yoksa e, tribünle ilgili gerçekten, hani şunu sorayım aslında çok açık ve net. Çürük elmalar aradan temizlenirken komple tribün ruhu mu ölür? Yoksa sadece bu çürük elmalar e, diyebileceğimiz e, be, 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 belki bir iki kesim ayıklanır mı?
Şimdi tribün yıllardır var. Yani futbol olduğu günden beri tribün de var. Siz bugün mü aklınız başınıza geldi? Yani şimdi ayıklayalım, yok e, üfletelim, alkol alınıyor falan. Yıllardır insanlar bu maçlara gidiyorlar.
Hı hı.
Artı son üç dört senede, e, özellikle son üç dört senede tribün e, profili de çok değişti. Yani ben kırkından sonra tribüncü oldum mesela. Kendime bakıyorum.
Hı hı.
İşte e, her yerde olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Hep e, kale arkalarında maç izliyorum. Sonuna kadar takımımı destekliyorum. Her maçtan sonra sesim kısılıyor. Yani bu artık e, futbolda yalnızca erkeklere mahsus bir şey olmaktan çıktı.
Bu arada bir gol daha gelmiş. Bir e, virgül koyarak lafını bölüyorum. Şu anda iki sıfır, Beşiktaş bir gol daha atmış. E, bunun bilgisini de arkadaşlarım ilettiler. Maç iki sıfır şu anda. Zannediyorum e, Çarşı e, grubunun e, oradaki atmosferi de iyice alevlenmiştir, iyice tribün.
Evet, az önce sol açıktan arkadaşımız söyledi, bu golü yalnızca Trabzon'a değil sisteme attı diye.
Hı hı.
Evet, sisteme bir gol daha geldi Beşiktaş'tan.
Gökhan Töre atmış, dakika seksen.
Tebrik ediyoruz Beşiktaş'ı da bu arada.
Evet. Evet.
Şimdi e, bu çürük elmaların ayrılması, yani bu çürük elmalar tribünün içinde her zaman vardı. Fakat siz bunların bütün tribüncüyü, bütün tribünü hepsini aynı torbaya koyar da aynı önlemlerle ayıklamaya çalışırsanız bu olmaz. Siz altmış iki yirmi iki diye bir kanun çıkardınız. E, bu kanunda kapsamı o kadar geniş ki, ama bu kanunda Fenerbahçe kanunu diye algı o şekilde yaratıldı.
Hı hı.
Ama bu kanundan en büyük zararı gören Fenerbahçe taraftarı oldu. Yani siz bir şey yapıyorsanız eğer bu,
Evet, kardeşlik görüntüsü de ekranda. Bu arada e, iki sıfır olduğunu da tekrar belirtelim maçın. E, Trabzonspor Beşiktaş maçında.
evet, Fenerbahçeli ve Galatasaraylıların da maça gittiğini biliyorum.
Evet.
Ee, hepsini tebrik ediyorum. Özellikle Fenerbahçeli olup da bu maçta yer alan, formasıyla yer alan bütün taraftarımızı da gözlerinden öpüyorum.
Evet. Aslında e, sol üst köşede de bulunabilir iki sıfırlık e, skor. E, televizyonlarını yeni açanlar da sıklıkla görebilir. E, bunu da belirtelim ve devam edelim o halde. E, evet, yani bir şekilde yani anlatılan o diye bunu söylüyorum.
Çürük elmalar ayıklanmaz. Hayır, öyle bir algı yaratılıyor ki şimdi tribünde işte maça giden herkes ayyaş, işte hiç kimse ayakta duramıyor, alkol kötüdür. İyi tamam, yani tabii ki ayyaş girip de olay çıkarmasın kimse, kimse ölmesin.
Elbette, elbette.
Yani dostluk içinde, kardeşlik, barış içinde geçsin. Sonuç itibariyle hepimiz renklere gönül veriyoruz, tutkuyla bağlanıyoruz. Tabii ki kimseye zarar gelmesin. Ama çok büyük olaylar değil bunlar. Yani içine sivil polis yerleştirecek kadar. Ben Sayın Bakan'a söylüyorum, e, soruyorum daha doğrusu. Geçenlerde bir araya geldiği tribün grupları, bizim Fenerbahçe'ye ait tribün grubu. Onlara söylesin bakalım. Söylesin onlara, desin ki yani kendi içinizde ayıklayın. Gruplar kendi otokontrolünü yapmaz ise siz nasıl buna engel olacaksınız yani?
Böyle bir şey mümkün mü? Bu, bu daha mı elverişli olur? Yani her grup kendi içindeki e, taşkınlık yapanları ayıklasa.
Tabii yani kesinlikle daha elverişli olur. Tabii ki daha elverişli olur. Ama siz tutup da benim gibi kırkında tribüncü olmuş insanları e, üfletirseniz geçerken, yok efendim yüz taraması, ay- ayakkabı numarası, yani çok komik bunlar ya. Bu şekilde bir yasakla bugüne kadar kim hangi sonucu almış ki siz bu yasaklarla herhangi bir yol kat etmeyi düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Böyle bir şey mümkün değil. Ve bu daha da taraftarı kızdırıyor. E bakın o kadar yasak dediniz, şu dediniz, bu dediniz, işte gene tribünlerde E, sözde siyaset diyeceğim ben ona.
on iki Mayıs'ta biz terörist ilan edildik diye tweetler geliyor şu anda.
Kişilerin anayasal hakkı. Kesinlikle Sayın Başbakan on iki Mayıs'ta bize terörist dedi. Biz dışarıda katliama uğrarken polis tarafından içeride kupa almaya çalışan ve bunu bir inat haline getiren Galatasaray yönetimini de hiçbir şekilde unutmayacağız Fenerbahçe taraftarı olarak.
Evet.
Çünkü çok zor anlar yaşadık. Gerçekten ben o günü hatırlamak dahi istemiyorum. Rıhtıma arabamıza gitmeye çalışırken beş tane bayanla, beş bayan size ne zarar verebilir? Beş bayan, biz gitmeye çalışıyoruz ve otuz tane polis kalkanlarını indirip bize nişan alıp ateş ediyorlar. Gaz fişeğinden do- dolayı ayak bileğim kırıldı. Bir yıldır çekiyorum. Kimin hakkı var bunu? Tabii ben gezi olaylarından sonra inanın bunu söylemeye dahi utanıyorum.
Evet.
Ama biz de bu e, olaylara maruz kaldık.
Bunu çok ayrıntılı konuşmak istiyorum. Kısa bir ara vermemiz gerekiyormuş. Bir virgül koyalım. Dönüşte bunu konuşmak üzere.
Tamam, on iki Mayıs'a devam edeceğiz diyelim.
on iki Mayıs'a devam edelim lütfen çünkü hani çok önemli bir olay.
Evet.
Değerli izleyiciler, çok kısa bir aramız var. Tekrar burada olacağız. Tribün yasaklarını konuşacağız.